Coğrafya bu. Yani bizim coğrafyamız bu.
Çay Televizyon'da yayınlanan Gündem programına konuk olan Çayeli Belediye Başkanı İsmail Hakkı Çiftçi çalışmalarını değerlendirdi. Çayeli'nde yaşanan sel ve heyelanın ardından dere yatağına yapılan evlerin eleştirilmesini gündemine aldı ve yapılan yorumlara bu coğrafya bizim kaderimiz diyerek cevap verdi.
Yani İbn Haldun'un güzel bir sözü var. Artık katılırız, katılmayız. Coğrafya kaderdir. Şimdi bize bazen geliyorlar, şöyle söylüyor. Bazen ben siyasi üst düzey yöneticilerle bölgede afat olduğunda, işte diyelim bir sel felaketi olduğunda şey yapıyoruz, beraber de refakat ediyoruz. İşte bu dere yataklarına ev yapılır mı? Tamam, yapılmaz. Sonra bir başka heyelan oluyor. Bu efendime söyleyeyim bu arazide yol yapılır mı, ev yapılır mı bu heyelanla, işte eğimli arazide? Peki kardeşim biz nereye ev yapacağız? Yani burada önemli olan evi dere yatağında yakın bir yerde veya işte heyelanlı bir alanda veya işte heyelan eğimli bir alanda yaparken gerekli tedbirleri almak.
Başkan Çiftçi hem belediyenin hem de vatandaşın mağdur olduğunu söyledi ve hasarın giderilmesi için çalışıldığının altını çizdi.
Ama bununla ilgili AFAD'la görüşmelerimiz devam ediyor. Biz AFAD'a hasar tespitlerini yaptırdık. Onlar işte altyapı hasarlarında bize yardımcı olacaklarını söylediler.
Çayeli'nde sürekli olarak yaşanan su sorununun nedenlerini açıklayan Başkan Çiftçi, vatandaşların su depolarını binalara yapmaları gerektiğini söyledi.
Bizim en büyük sıkıntımız şu, bir alternatif suyumuzun olmaması. Yani biz şu anda Andon suyuna mahkumuz. Şu anda Andon suyu Rize'nin kendisine bütününe de bu yıl bir Andon suyunun susuzluktan kaynaklanan bir sorunu yaşamadık. Ama geçen yıl Andon suyunda yağmur azdı, susuzluktan kaynaklanan bir sorun yaşadık. Bu yıl işte çok yağmur yağdığı için bu sefer yani boruyu diyelim ki dere yatağında ister istemez, yani yolların kenarında, dere yatağında, buralarda borular zamanında geçtiği için, başka da imkan olmadığı için. Bu şimdi ben Seslidere'den su getireceğim. Dere yatağında yapılmış yolların içinden getireceğim bunu. Şimdi ben bunu getirdiğimde büyük bir heyelan olduğunda, yani veya bir sel olduğunda bu yolu aldı mı benim borumu da alacak. Yani başka şıkkımız yok. Şimdi hemşehrilerimiz artık yani Çayeli'nde, Rize'de binalarda şimdi zorunlu ya, yani su depolarını binalarda yapmaları gerekiyor. Artık bu zaten bir imar şeyinde yani zorunluluk yani. Su deposu mutlaka binanın ona bir iki gün yetecek kadar su depoları yapılması lazım.
Başkan Çiftçi, ilçe halkının yıllardır beklediği doğalgazla ilgili yaşanan gelişmeleri de anlattı.
Evet, doğalgaz şu anda iki koldan doğalgaz çalışmaları yapılıyor. Birisi BOTAŞ Enerji, Aksa Enerji'ye, yani iki enerji firması var şeyde. Kış gaz ilçeye verilecek. Bu güzel müjdeli bir haber yani.
Evet.
Ama yani kışın erken gelmesi, geç kalması, yani bu işlerde aksamanın ne kadar olacağı, bir anda bir bakıyorsunuz ki işveren çalışanlarıyla anlaşamıyor, işi bırakıyor. Bu kış gelmeyecekmiş gibi hazırlıklarını yapsınlar. Ama gelirse de o onların Diyelim ki mutlaka gelecek.
Ama önlemleri de herkes alsın yani.
Önlemlerini alsınlar. Mağdur olup da demesinler ki ya başkan dedi ki gaz gelecek, biz de şey yapmadık, hazırlık yapmadık demesinler.
Ona göre